Yukarıdaki şemada verilen işlemler ok yönünde sırasıyla yapıldığında soru işaretiyle gösterilen yerlere yazılması gereken sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi sayılarımız tam olarak burada gözükmüyor. Burada kök iki var. Burada kök otuz iki var. Kök otuz iki ne demektir? on altı çarpı iki mi demek? Yani kök on altı çarpı iki, o da ne demektir? dört kök iki. O zaman gençler kök iki ile neyi toplarsam dört kök iki eder? Hemen cevabı duyar gibiyim. üç kök iki ile. Kök iki yüz nedir gençler? yüz çarpı iki, yani ne olur bu? on kök iki mi olur? Kök elli ne demek? yirmi beş çarpı iki, yani beş kök iki mi demek? Şimdi ne diyor bize? dört kök iki ile şu şekilde takip ettiğim için dört kök iki ile neyi toplarsam beş kök iki eder? Kök iki dediğinizi duyar gibiyim. Buraya kök iki yazdım. beş kök iki, on kök iki neymiş? on beş kök iki miymiş? Doğru mu? Doğru. Kök sekiz yüz seksen iki. Bu nasıl yazılacak peki? dört yüz kırk bir çarpı iki mi? dört yüz kırk bir neyin karesidir? yirmi birin dediğinizi duyar gibiyim. yirmi bir kök iki. on beş kök ikiye kaç eklersem yirmi bir kök iki eder gençler? altı kök iki eklersem. Şimdi ne diyor bize? Soru işaretiyle yazılan yerleri topla diyor. O zaman soru işaretiyle yazılan yerleri topluyorum. üç kök iki kök iki. Diğeri nedir? altı kök iki mi? O zaman üç kök iki kök iki ne oldu? dört kök iki mi? altı kök iki ile topladım. O zaman cevabımız nedir? on kök iki.
Bazı öğretmenler fiilimsinin yüklemde asla aranmayacağını, bazı öğretmenler ise fiilimsinin yüklemde de olabileceğini söylüyormuş. Bununla alakalı bir soru sormuş. Şimdi arkadaşlar biz normalde fiilimsi bulurken cümlede öncelikle yüklemi bulup yüklemi cümleden çıkartıp daha sonrasında cümledeki fiil kökenli sözcükleri buluyorduk. Şimdi biz buraya bir tane örnek yazdık. Suskun kalmak sana yakışmıyor diye bir örnek. Öncelikle yüklemimizi bulup yüklemi cümleden çıkartıyoruz. Yüklemi çıkardıktan sonra diğer fiil kökenli sözcüğe bakıyoruz. Kalmak fiili bizim burada fiil kökenli diğer sözcüğümüz. Buradaki makmek kelimesi de zaten size verdiğimiz isim fiil eklerinden, yani mayışmak eklerinden mak ekimiz. O yüzden otomatik olarak bu kelime isim fiil ekini almıştır diyoruz. Şimdi geldik sizin sorduğunuz soruya, yani yüklemdeki fiilimsiyi bulmaya. Diğer bir örneğimizde de bunu açıkladık. En büyük hayalim pilot olmaktı derken olmaktı kelimesi yedinci sınıfta öğrendiğimiz bizim olmak idi ek fiilini aldığı için buradaki makmek eki bizim fiilimsi ekimiz oluyor.
Yani eğer yüklemde ek fiil almış bir kelime varsa o zaman burada fiilimsi vardır diyebiliriz. Ama yoksa o zaman normal yüklemimizdir.
Yukarıdaki bir markette satılan biri diğerinin beş katı ağırlığında olan, sanırım bu da ağır çünkü bir gram biri miligram, beş katı ağırlığında olan aynı marka mısırlar ve mısırların ağırlıkları gram ve miligram cinsinden gösterilmiştir. Ayhan her iki üründen de ikişer adet aldığında aldığı ürünlerin toplam ağırlığı yirmi sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri eksi bir kilogram olduğuna göre A eksi B farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gelin bakalım şimdi bunu bir A dört kağıdının üzerine çözelim, daha anlaşılır olsun. Öncelikle gram ve miligram dediği için ne yapacağım? Gramı miligrama çevirmem gerekiyor. Büyük mısır için düşünelim. Nedir büyük mısır için? A çarpı on üzeri üçü neye çevireceğim? Miligrama çevireceğim. O zaman zaten aşağıdaki şeyleri kullanarak ne yapacağım? on üzeri üç ile çarparsam on üzeri altı. Tabanlar aynı olduğu için üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. O zaman büyük mısırımızın ne olur? Gramdan miligrama çevirirken on üzeri üç ile çarpıyorum. on üzeri altı miligram olur. Devam ediyoruz şimdi. Küçük mısırımızın zaten cinsi nedir? Miligram olarak verdiği için onu hiçbir şekilde ellemiyorum. iki virgül dört çarpı on üzeri B miligram. Öyleyse şimdi birbirinin beş katı olduğunu söylediğime göre ne diyeceğim? Büyük olan yani A çarpı on üzeri altı neyin beş katı olacak? iki virgül dört çarpı on üzeri B'nin. Onu düzenliyorum. A çarpı on üzeri altı eşittir on iki çarpı on üzeri B mi? A'yı yalnız bırakacağım. Daha sonra kullanabilmek için on iki çarpı on üzeri bölü on üzeri altı olduğu için ne olacak üstte? Eksi olarak çıkacak. En son elde ettiğim denklem ne olur? A eşittir on iki çarpı on üzeri B eksi altı. Bunu kullanacağım. Neden? Çünkü ne diyor? Sorun, soru daha devam ediyor. Soru ne diyordu bize? Ayhan ne yapıyormuş bunlardan? Her iki üründen de ikişer adet aldığında kilogram cinsinden ne yapmış? Kilosunu vermiş iki tane ürünün, mısırın yani. yirmi sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri eksi bir kilogram. Yalnız lütfen dikkat, kilogram. Ben miligram cinsinden bulduğum için ne yapacağım? Bundan miligrama çevireceğim. Devam ediyorum. Şimdi her üründen ikişer tane aldığı için bundan ikişer tane alıyor. iki çarpı A çarpı on üzeri altı artı iki çarpı iki virgül dört çarpı on üzeri B eşittir yirmi sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri eksi bir çarpı on üzeri altı. Lütfen buraya dikkat. on üzeri altı ile çarpıyorum. Çünkü neden? Kilogramı miligrama çevirebilmek için. iki çarpı A çarpı on üzeri altı artı ne olur burası? dört virgül sekiz çarpı on üzeri B eşittir yirmi sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri, üstler aynı olduğu için toplanıyor. Tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. on üzeri beş.
Devam ediyorum. Şimdi A yerine ne yazabilirim öyleyse? on iki çarpı on üzeri B eksi altı. Yazıyorum yerine A yerine. on iki çarpı on üzeri B eksi altı çarpı on üzeri altı artı dört virgül sekiz çarpı on üzeri B eşittir yirmi sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri beş. Şimdi ne yapacağım? Gerekli düzenlemeleri yapıyorum. iki çarpı on iki yirmi dört çarpı on üzeri B artı dört virgül sekiz çarpı on üzeri B eşittir yirmi sekiz virgül sekiz çarpı on üzeri beş. Gerekli işlemlerimi yapacağım. Neyle çarpıyorum? onla çarpıyorum. Ki şuradaki virgüllerden kurtulabileyim. iki yüz kırk çarpı on üzeri B artı dört kırk sekiz çarpı on üzeri B eşittir iki yüz seksen sekiz çarpı on üzeri beş. Bence artık görmüşsünüzdür zaten. iki yüz seksen sekiz çarpı on üzeri B eşittir iki yüz seksen sekiz çarpı on üzeri beş. B ne oldu gençler? Buradan beş dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi B yerine yazacağım ki A'yı bulabileyim. B yerine beş yazıyorum. A ne olur o zaman? on iki çarpı on üzeri eksi bir. Yani bir virgül iki mi? E, A bir virgül iki ise B neymiş? beş mi? O zaman ne yapacağım? Neyi soruyordu bize? Hemen bakalım. A eksi B'yi soruyormuş. A eksi B nedir öyleyse? bir virgül iki eksi beş dersem eksi üç virgül sekiz olur cevabım. O zaman gönderdiğiniz için teşekkür ediyoruz ve cevabımız nedir? Cevabımız A. Umarım anlaşılmıştır.
Ee, bu soruda bize sekiz C ve sekiz D sınıflarından Zafer, Bilal, Emir, Begüm ve Nehir adlı öğrenciler teneffüste tost almaya gidiyorlar. Sucuklu, kaşarlı ya da karışık tostlardan birini alacaklar. Ee, ve bilinenleri şimdi hep beraber doldurmaya başlayacağız. Ee, Emir'in aldığı tost Bilal'in aldığıyla aynıdır demiş. Şimdi Emir'le Bilal'inki aynıysa şöyle şunları bir birleştirelim biz. Nehir sucuklu bir tost almıştır demiş. Sucuklu diyelim şöyle arkadaşlar Nehir'e. sekiz C sınıfındakiler sadece karışık tost almıştır. O zaman bu sucuklu aldığına göre demek ki buna sadece sekiz D sınıfı kalıyor. Devam ediyoruz. Begüm'ün aldığı tost e, Zafer'in aldığından farklıdır demiş. Begüm'le Zafer'inkine şöyle bir çarpı koyalım farklı olduğu için. Bu arada sekiz C sınıfındakiler sadece karışık tost almıştır demiş. Bunu unutmadan devam edelim. Kaşar tost alan kişi Bilal ya da Zafer değildir. Şimdi kaşarlı Zafer almamış. Üstünü çizelim. Bilal de almamış.
Şimdi Begüm'le Zafer. Bunlar birbirleriyle farklı tostlar aldıklarına göre ve Zafer kaşarlı tost alamadığına göre demek ki Begüm ne almalı? Kaşarlı tost almalı. Bize zaten sadece sekiz C sınıfındakiler karışık tost almıştır demişti. O zaman Begüm'e de otomatik olarak sekiz D sınıfı kalmaktadır. Sorumuz da bize Begüm kaşarlı tost almıştır. Bu yüzden otomatik olarak ona da sekiz D sınıfı kalmaktadır. O zaman bu bilgilere göre öğrencilerden hangilerinin hem sınıfı hem de aldığı tostun çeşidi bellidir diye soruyor bize. B seçeneğinde zaten bize Nehir ve Begüm vermiş. Biz de zaten Nehir'le Begüm'ün hem tostunu hem de sınıfını bulmuştuk. Cevabımız B seçeneğidir.